Oto Anahtar İzmir'den herkese merhabalar. Aracımız Mercedes E200. Şöyle aracı gösterelim. Araca display key yaptık. Yanına yaklaştım, otomatik açar. Uzaklaşınca otomatik kapatır. Şu şekilde dijital ekranımızdan da her şeyimiz aktif. Testini yaptık. Uzaklaştık, kilitledi, yaklaştık, açtı. Eğer siz de böyle Mercedes marka aracınızı dijitale çevirmek istiyorsanız, Keyless Go'ya dönüştürmek istiyorsanız 0544 445 57 25 numaralı telefondan benimle iletişime geçebilirsiniz. Oto Anahtar İzmir, Anahtarcı Ramazan farkıyla yerimiz Burak Reis Caddesi'nde 0544 445 57 25 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz. Mercedes E200 ekranda display key uygulaması, Keyless Go, anahtarsız giriş ve çıkış, Start Stop tuşu bulunan bütün arabalara uyarlanabilir. Logosunu dijital olarak ayarlayabiliyoruz aracınızın markasına göre. Bir sonraki araçta görüşmek üzere.